Fatih Sultan Mehmet günümüzde yaşasa ne olurdu? Önce halkını düşünür, eğitimi herkes için ücretsiz ve güçlü hale getirirdi. Bilim, teknoloji ve sanat alanında fırsatlar sunardı. Halkının güvenliği için modern ordu ve savunma sistemleri kurardı. Peki ya halkına karşı duyguları ve tavırları nasıl olurdu? Adaletli bir insandı Fatih Sultan Mehmet. Herkese eşit davranır, haksızlığa karşı dururdu. Sadece sarayda oturmaz, şehirleri gezer, sorunları yerinde dinlerdi. Alacağı kararları net bir şekilde uygular, baskılara boyun eğmezdi. Fatih Sultan Mehmet vizyoner bir insandı. Bugünü değil, geleceği düşünerek planlar yapardı. Merhametli bir insandı. Yoksul, yetim ve ihtiyaç sahiplerini korurdu. Çalışkan biriydi. Gününün büyük bir kısmını ülke işlerinde geçirir, boş vakti çok az olurdu. Bilim insanlarına, öğretmenlere ve sanatçılara değer verirdi. Fatih Sultan Mehmet gemiyi uçurmanın hayalini kurdu. Ama gemiyi dağlardan, karadan yürüttü. İmkansızı başaran Fatih Sultan Mehmet'in açtığı yolda yürüyün. İyi günler.